Biz buralara insanımızı yücelterek geldik. Artık dünya Türkiye'yi konuşuyor. Artık dünya Türk insanını konuşuyor. Böyle bir dönemde nereden çıktı bu işler? Değerli kardeşlerim, biz bugünlere ya sabır diyerek, sabreden zafere ulaşır diyerek geldik. Herkes şunu bilsin. Biz Türkiye'yi kardeşlik üzerine inşa ederek, kardeşlikle büyüterek, kardeşliği yücelterek bugünlere geldik. 76 milyonun hiçbir ferdini ayırt etmedik. Kardeşlerim, kardeşlerim, birileri diyor ki Başbakan %50'nin başbakanı olduğunu söylüyor. Elinize dilinize dursun. Biz bugüne kadar 76 milyonun hizmetkarı olduğumuzu söyledik. Türkiye'nin en batısından en doğusuna kadar ayırt etmeden hizmet götürdük. Bugüne kadar hizmet görmeyen, düşünün, bir Hakkari'de 10 yıl önce havaalanı açılacak dense kim inanırdı? Iğdır'da havaalanı açılacak dense kim inanırdı? Şırnak'ta havaalanı açılacak dense kim inanırdı? Geldik, 26 ilde havaalanı vardı, şimdi 50'ye ulaştık. Fakat bizim karşımıza dikilenler bu hizmetler için değil, bu hizmeti kimler yapıyor, onun için dikildiler. AK Parti yapıyor. AK Parti iktidarı yapıyor. Öyleyse bizim bir yerden bir şeyler yapıp sandıkta başaramadığımızı sandık dışı yollarla başaracağız dediler. Ve bir de maalesef Sevgili kardeşlerim, kimsenin etnik kökeni, kimsenin inancı, mezhebi, ideolojisi, düşüncesi bizim nezdimizde ötelenmiş değildir. Çünkü biz bu milletin, bakın dikkat edin, 50 milyonun demiyorum veya %50'nin demiyorum, 76 milyonun efendisi değil, hizmetkarıyız. Biz birlikte Türkiye'yiz. Biz beraberiz, kardeşiz. Değerli kardeşlerim, Türkiye'de yaşanan hadiseleri bütün tarafsızlığımızla, bizim anlayışımız bu. Okuruz, analiz ederiz, değerlendiririz, ondan sonra da adımımızı atarız. AK Parti iktidarının başarısı, gerginlik, çatışma, kutuplaşma asla değildir. Ancak şunu bilmeleri lazım. Biz Asım'ın nesliyiz. Asım'ın nesli nedir? Birilerinin işine gelmeyebilir. Ne diyor Akif? Zulmü alkışlayamam. Zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Biri ecdadıma saldırdı mı hatta boğarım. Boğamazsam da hiç olmazsa yanımdan kovarım. Yumuşak başlıysan kim dedi uysal koyunum? Kesilir belki fakat çekmeye gelmez bu oğlum. Kanayan bir yara gördün mü yanar ta ciğerim. Onu dindirmek için kamçı yerim, çifte yerim. Adam aldırma da geç git diyemem. Aldırırım, çiğnerim, çiğnenirim. Hakkı tutar kaldırırım. Zalimin hasmıyım ama severim mazlumu.